Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in yepyeni görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığımız yeni videolarla yine sizlerle beraberim. Savaşçı dizisinde baş kahraman oyuncularımızdan olan Bektaş karakterine can veren yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.